İstanbul'da çözüm bekleyen en temel sorunlardan biri depreme karşı dayanıklı olmayan riskli yapılar. İstanbul Fatih ve Kartal'da bulunan binalarda dış etken olmaksızın kısmi olarak çöktü. Fatih'teki Nişanca Mahallesi'ndeki beş katlı binadaki bir dairenin zemininde çökme meydana geldi. Çökme esnasında dairede bulunan Eda Maden, çöken zeminle birlikte bir alt kata düşerek yaralandı. Maden, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kısmi çökme yaşanan binayla birlikte bitişikteki iki apartman tedbir amaçlı boşaltılırken otuz beş kişi bu binalardan tahliye edildi. Mühürlenen beş katlı binanın tehlike oluşturduğu gerekçesiyle yıkılmasına karar verildi. Kartal'daki Petrol İş Mahallesi Beyaz Villa Sokak üzerinde bulunan altı katlı binanın altıncı katındaki evin balkonu çöktü. Olayda şans eseri can kaybı ya da yaralanma yaşanmadı. Ekipler tarafından olayla ilgili çalışma başlatıldı.